Bir önceki videoda öldüm öldüm. Öldük. Öldük yani arkadaşlar. Yani dur, bitirmişim videoyu yanlışlıkla ya. Bu nasıl olabilir? Aa, sen de nesin? Sen de nesin? Aa, minik at. Sana binebiliyor muyum? Aa pardon, vurdum kanka. Kanka gitme oraya. Ama gitme dedim ben sana, gittin sen. Israrla gittin, bana güvenmedin, abine güvenmedin. Yapacak bir şey yok. Lan sen ne arıyorsun lan oradan? Sen bana zehir bulaştıramazsın değil mi? Ha, zehir bulaştıramazsın, al sana. Abo abo, kaç kaç. Elimde hiçbir şeyim de yok, öldüm zaten. Neyse ben şöyle bir sıvışayım da hemen. Şöyle bir almasınlar beni. İyi, şunları bir aldım. Oo, çok güzel şeyler de buldum. Neyse ben öldüğüm yere gidersem benim öldüğüm eşyalar orada var mıdır yani? Bilmem ki. Olabilir abi. Denemekte hayır var. Şöyle ama o yağmur fena yağıyor. İstanbul'a ya, buraya yağma. Allah. Hiç de bizi dinlemiyor ki. Abi biz neredeydik ama? Ne bileyim ben, bir sürü ev var burada. Abi ne olacak buraların şeyi ya? Abi olamaz ya. Oha. Bir sürü ev var tabi. Aramak zor. Abi ya. Hangisindeydik ya? Aa, vallahi bulamadık arkadaş. <gasps> Bir de yani tuzak kurulmuş buraya. Onun da şeyi var. Onun da şeyi var tabii. Neyse biz bir ev. Ablam da şu an güzel ses çıkartmaya çalışıyormuş. Geliyor mu? Yap. Geldi mi? Gelmediyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse hadi bul. Arkadaşlar herhalde buldum. Bu muydu? Bu muydu ki ya? Şöyle bir kıralım şurayı. İnşallah budur, bilmiyorum. Aa, burada bir yer patlamış. Ama bu kadar düşeceğimi tahmin bile edemezdim. Oho. İyice de düştük ha. Abi neredeydi onlar? Aa tamam, şurada. Ben madenler için, ay maden diyorum, toprak veya maden için her şeyi yaparım şu Minecraft'ta, Allah belanı. <laughs> Dediğim şey şöyle. Ben maden için her şeyi yaparım şu Minecraft'ta, Allah belanı. Yani ölüyorduk. Neyse ben şunları bir alayım. Aa yavaşladı. Ha gene yavaşlasın zaten. Yavaşlamadığın an mı var? Yavaşlamadığın an mı var ha? Söyle bana. Söylesene. Hep yavaşsın. Yürümüyorsun. Ay bu çocuk, bu adam herhalde çok hiç enerjik bir insan değil. O yüzden yani çok yavaş gidiyor. Oo, şu ev güzelmiş. Neyse ben bu evin içine bir gireyim yoksa yani. Ay girerim ya. Durdurana kadar. Ya kim yok etti benim evimi?
Abi ya toprak. Ah tamam, şöyle girebilirim. Nereden gireceğim evime abi? Oradan inek konuşuyor. Ha, buradan diyeceksin diyor. Eyvallah kanka. Kanka nereden? Ya nereden? Bu ev mi? Emin misiniz ev olduğuna? Tamam, eminseniz kıracağım yani burayı. Kırmak zorundayım. Şurayı da bir kır. Of, uzunca bir kır yani. Tamam, şunu da bir kır. Kır kır kır. Vallahi de evmiş. Allah Allah. İşte bir şey tarafı yok da ben bir içine gireyim. Kapısı buradaymış da. Ben buradan nereden çıkmıştım ya? Ya ev buraydı herhalde. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Ev burada değil miydi? Aha! Bunlar benim eşyalarım. Oh yeah, buldum. Evet, bunlar benim eşya değil mi? Yok ya, değil değil. Benim bu kadar eşyam yoktu ya. Var mıydı ki? Vardı ya. Var mıydı? Allah seni ne yapmasın oğlum. Ben orada eşyalarımı alacağım. Siz orada yıkılıyorsunuz. Bak lava düşme sakın. Allah korusun neyse. Abi ben burada kaldım. Neyse şunu bir kırdım. Hı. Tamam. Ha, kasketim var. Evet, buradaydı kasket. Tamam. Şunu da aldım. Şuradan atladım. Onu da aldım. Bir bakalım neyleri almışım. Oo, bayağı da bir şey almışım ha. Tamam abi, önemsiz şeysin git. Önemsiz şeysin git. Yani önemli de şu an önemli değil. Önemsiz şeysin git. Tamam. Şu an için zaten hiç önemli değilsin, git. Tamam ya, bu kadar yeter. Sen nesin? Demir külçesi. Sen bu şuraya gel bakalım. Bizi delirtme bakalım. Elime ilk bir şey alayım da. Şurayı kırabilir miyim? Oradan demir çıkar inşallah. Altta lav var, inşallah yanmayız. Hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. Aha, demir gördüm. Abi oraya kadar gidebilir miyim ki ya? Çok da eşyam var, gitmesini istemiyorum eşyalarımın. Bakın şu altta. Bunlar gerçek demir mi? Bir elimize sopamızı alalım. Sopayla bir şey yapalım orayı. Kanka inşallah gerçeksindir. Amin amin amin. Hadi abi lütfen abi. Dırıdıt dıt. Dırıdıt dıt dıt. Dırıdıt dıt. Dırıdıt dırıt dırıt. Dırıdıt. Tabii ki de şansımıza çıkmadı. Yani şansımıza küselim. Yapacak bir şey yok. O alttaki de mi sahte acaba? Orada siyah bir şey var. Acaba o mu yoksa?
Şöyle bir atlayayım bak. Kömür için var ya nelere gidiyorum ha. Lav, yani lav içine atlıyorum sayılır. Abi ya. Çok korkunç. Bir şey olacak diye vallahi ödüm kopuyor ya. Vallahi. Kanka sen de bir zıplamıyorsun ha. Kendi kendime zıplıyorum abi. Abo düzgün zıpla bak. Kanka düzgün zıpla. Bak lütfen. Tamam kanka. Tamam, bir tur daha gidebilir misin ki? Gittim be kanka be. Kanka oraya atlamayabilirim. O yüzden şöyle kendime bir şey yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi, hadi abi, lütfen abi. Yes be! Lan. Abi bu muydu? Bu muydu ya? Burada bir siyah bir şey yok muydu? Bu mu lan demir? Abi bakalım, bu demir olabilir. Niye olmasın? Hiçbir şey çıkmadı. Blink. Abi siyah sandığım şeyler bunlarmış. Abi ışığım da yok ki ya. Işığım yok, oraya gidemem. Maalesef ki gidemem. Abi gidemem. Işık neyden yapılıyor? Of. Bu da kömür istiyor. Kömürü bulmak zorundayım. O kömür buraya gelecek. Aha! Farklı bir maden buldum. Madendir inşallah. Maden. Lütfen. Maden olsun. Ya bir git ya. Bu ne ya? Ben şu maden işini becerem. <gasps> Öl öl, Allah seni ne yapmasın, öl. Öl, Allah seni ne yapmasın, öl. Aa, öldün.